Evet, bir sonrakini yazmayacağım. Sadece pi sayısını veriyor. Pi sayısı diyorum. Pi sayısı dedik. Bakın burada herhangi bir şekilde işlemedi. Bunun çalışabilmesi için bu şekilde yapıyoruz ve pi sayısını tam olarak görmüş oluyoruz. Boşluk verirsek bakın burada karşımıza pi sayısı geliyor. Evet, bir, bir sonraki de pi idi. Pi sayısını verir. Şimdi önemli bir fonksiyona geldi, round. Bu da bizim ceil ve floor gibi kullanacağımız bir fonksiyon. Sayıyı yuvarlar. Bakalım nasıl yuvarlama yapıyor. Bunu kapatıyorum ve dolar x eşittir diyorum bir nokta bir ve bir nokta üç. Dolar x eşittir round diyorum. Dolar x echo dolar x değeri. Bakalım nasıl geliyor.